7. sınıflar için matematik denemesini çözmeye devam ediyorum. 11. soru. Sanırım bu denemedeki en yeni nesle uygun, yeni nesil matematik sorularına uygun soru diyebiliriz. Ahmet ve Mete aralarında bir oyun oynuyor. Ahmet'in önünde bir çuval ceviz vardır. Mete pozitif bir tam sayı söyler. O zaman pozitif diyorsa hemen 1 ile başlayacağını bileceksin. Devam ediyorum. Pozitif tam sayı bir sayının karesi ya da küpü şeklinde yazılabiliyorsa çuvaldan 2 tane ceviz. Hem karesi hem de küpü şeklinde yazılabiliyorsa çuvaldan 3 tane ceviz almaktadır. Mete pozitif tam sayıları küçükten büyüğe sırayla söylemektedir. Ahmet çuvaldan 26 tane ceviz aldığına göre Mete'nin en son söylediği tam sayı en çok kaçtır? Mete sırayla sayıları söylüyor. Söylediği sayı herhangi bir sayının karesi ise mesela 1. 1 kimin karesidir? 1'in. 1 kere 1 1. 1 aynı zamanda 1'in küpüdür. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. O zaman hem bir sayının küpü hem de bir sayının karesi olduğu için 1'den dolayı kaç ceviz alacak Ahmet? 3 ceviz cepte. Sonra 2'yi düşünelim. 2 herhangi bir sayıyı iki defa yan yana yazıp çarpılınca olmuyor. En azından tam sayılar için olmuyor. O zaman 2'yi geçtik. 3. 3 de olmuyor. 4. 4 2'nin iki defa yan yana yazıp çarpılmasıdır. O zaman ilk önce şöyle yapalım. Sırayla sayıların bir karelerini bulalım bakalım. Yani Mete hangi sayıyı söylerse bulduğu, söylediği sayı bir sayının karesi olmuş oluyor. Hemen görmüş oluruz. 1'i yaptık. 2'nin karesini bulalım bakalım. 2 çarpı 2 4. Evet. Mete 4 derse Ahmet 2 ceviz alır. Ardından 3'e bakalım. 3 kere 3 9. Mete 9 derse Ahmet 2 ceviz alır. Çünkü 9 bir sayının karesidir. Kimin? 3'ün. Küplere bakalım. Acaba 2'nin küpü, arada söylemediğimiz sayılar var. 5 gibi, 6 gibi, 7 gibi. Neden bunları geçtik? Çünkü 5, 6, 7 bunlar bir sayının iki defa yan yana yazılıp çarpılmasıyla oluşmuyorlar. Bir şeyin karesi değiller yani. O yüzden gördüğünüz gibi sayıları sırayla aldığımızda 5, 6'ya da çıkmadığı için yazmadık. Bir de küpe bakalım. 2'nin 3. kuvvetten gelecek mi? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bakın 8 dediği zaman da puan alır. Karesi ya da demek küpü. Ya o ya o. Bunun için de puan alıyor. 2. Ardından 3'te bitirmiştik. Karelere devam edelim. 4'ün karesi bakalım. 4 kere 4 16. 16 bir sayının karesidir. Bundan dolayı alacak 2 puan. Yani Mete 16 derse Ahmet 2 ceviz cepte.
5'in karesine bakalım. 5 kere 5 25. Peki 16 ile 25 arasındaki sayılar ne oldu öğretmenim? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu sayıların hiçbiri bir sayının karesi veya küpü değil. O yüzden onlardan ceviz alamıyor. Sadece karesi ya da küpü veya hem karesi hem küpü ise puan alıyor. 25 5'in karesi olduğu için 2 puan aldı. 3'ün küpüne bakalım. Küp almayı unuttuk şurada. 3'ün küpüne bakalım bir de. Küpten acaba aralarda sayılar geliyor mu? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Evet, şu arada 25'ten sonra 27 derse mesela 26 olmaz. Herhangi bir sayının karesi veya küpü değil. Ama 27 kimin küpüymüş? 3'ün küpüymüş. Bundan dolayı da kaç puan alacak? 2 puan alacak. 5'in karesinde kalmıştık. Arada küplere de bakıyorum. Çünkü atladığım sayı var mı diye. 6 kere 6 36. 36 6'nın karesidir. Bunu söylerse Mete, Ahmet'in 2 daha ceviz cepte. Sonra 7 kere 7. 7'nin karesine bakalım. 7 kere 7 49. 49 7'nin karesidir. Bundan dolayı Mete 49 derse sırayla sayıyormuş ya. Yine cepte 2 ceviz var. Şurada bir şey dikkat çekmek istiyorum. 4'ün küpünü almadık, göstermedik. Sırayla aynı sayıların hem küplerini hem karelerini almaya çalışıyorum. Niye hemen ardından almıyorsunuz derseniz kareleri daha ufak çıkıyor. Sırayla gitsin diye yapıyorum. 4'ün küpü mesela 64'tür. 8'in karesi o da 64'tür. Yani 64 hem bir sayının küpü 4'ün hem de bir sayının karesi. Bakın şurada ne demiş? Hem karesi hem küpü olduğu zaman kaç puan alıyormuş? 3. Tıpkı 1'de olduğu gibi 1'de 1'in hem karesi hem küpü. Buradan 3 puan diyorum hep ama 3 ceviz dağılmış. Evet. 7, 8 yaptık. Arada küplere de bakıyoruz. Çünkü araya sayılar girebilir diye. Diğer sayıları düşünmedim. Çünkü karesi veya küpü değil. Bunu da ispatlamışız oluyoruz. 9'a geldim. 9 kere 9. 81. 81 9'un karesidir. Bu yüzden 2 puan kaptım. 2 ceviz kaptım. 10'a geldim.
10 kere 10 100. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim 5, 4'ün küpünü aldın. 2'nin küpünü gösterdin. 3'ün küpünü gösterdin. 5'in küpü niye yok? Çünkü 5'in küpü 125 çıkar. Sırayla gitmeye çalıştığım için onu şu an bakmadım. Daha 100'deyim çünkü. 10 kere 10 100. 100'den dolayı 100 10'un karesidir. 2 ceviz de burada. Evet. Şuraya kadar toplayalım bakalım kaç ceviz etti. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 22, 24, 26 ceviz etti. Tamam, aradığımızı bulduk. En son 100'ü söylemiş olabilir. Ama tam sayı en çok kaçtır sorularında bir durup düşüneceksin. Bir sonrakine bak. Bir sonrakine bak. 11 kere 11 121. 11'in karesi. 121 derse 2 puan daha alacak. 28 olacak. Olmaz. Demek ki 121'i söyleyememiş. Madem en çok diyor, 100'den 121'e kadar sayar adam. Yani sayar bizim Mete. Alamayacak ki ceviz. En son kaç der? 120'de durur. En son 120, en çok 120 der. Yine de 26 ceviz alır. Çünkü 120'ye kadar herhangi bir ceviz alamayacak. En son 100'de aldı. 121 derse olmaz. 28 ceviz olur. Ama en çok 120 derse 20 hem en çok söylemiş olur hem de 26 cevizi, şu toplam 26 cevizi toplamış olur. Evet, verdiğimiz denemedeki yeni nesil matematik sorularına en uygun olan sorulardan biri daha. Şekildeki tabloda her satır ve sütunun toplamı eksi 1'dir. Buna göre soru işareti yerine kaç gelmelidir? Yani bir nevi sudoku'ya benziyor. Bu tarz bilinmeyenlerin olduğu, bilinenlerin yan yana olduğu sorularda en çok bilinenden başlayın. Bir kere beni soru işaretinde kimler ilgilendiriyor? Satırda şurası ilgilendiriyor. Birinci satırı bulmam lazım. Sütunda şu dördüncü sütun diyelim. Numaralandırırsak. Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun. Evet. En çok bilinenlere bakıyorum. Mesela ikinci sütunda bilinen çok. Hemen bakıyorum. 7, 3, 7 artı 3, 10. Negatif kaç? Eksi 16. Yani şu üçünün toplamını bulmaya çalıştım. 10 eksi 16 eksi 6. Nasıl yaptım? 10 artı eksi 16 dedim. Artı çarpı eksiden eksi dedim. Parantez kaldırdım. 10'dan 16 solunda kim var? Eksi 6. Bir de şu başlangıçtaki sayıyı bulursak topladığımızda kaç olacakmış? Eksi 1. Her yer eksi 1 olacakmış. Peki eksi 6'ya kaç eklersem eksi 1 olur? Eksi 1 eksi 6'nın sayı doğrusunda sayalım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. 5 sağındadır.
O zaman burası pozitif 5. Hemen diğer çok bilinenin olduğu dördüncü sütuna geldim. Neymiş? Böyle sorularda en çok bilinenlerden gidin. Çünkü bilinmeyenler zaman aldırır. Peki neden bu sütunları seçtim? Çünkü soru işaretiyle ilişkili olan sütunlar onlardı. Bakıyorum. Pozitif 2. Eksi 2. Zaten pozitif 2, eksi 2 birbirini 0 yapar. Değil mi? Toplamaya göre tersi. Bir de ona eksi 7 ekledik mi sonuç? Eksi 7. Şu ikisi birbirini nötrledi. Eksi 7. Peki eksi 7'ye kaç eklerseniz eksi 1 olur? Aynı şuradaki hesap. Eksi 7'nin eksi 6'nın 5 sağındaysa eksi 7'nin 6 sağında ne kadar fark var aralarında? 6 fark var. 6 sağında kim vardır? Eksi 1 vardır. Bunu anlamak için şöyle sayı doğrusunu da gösterebiliriz. Bakın eksi 7 şurada. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, 6 sağ 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman şurada pozitif 6 var. Evet, soru işaretinde çok az kaldı. Herkesi bulduk. 6. Hepsi de pozitif bulduklarımızın. 5 daha 11. 6 daha pozitif 17. Bu pozitif 17'ye soru işaretini eklediğimde sonuç yine ne olacak? Eksi 1. Peki 17'yi kaç eklersem eksi 1 olur? Negatif bir pozitif bir sayıyı bir şey eklediğinde sonuç negatif oluyorsa negatif bir şey eklemişsindir. Yani sola gitmişsindir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz eğer şu an akıl edemiyorsanız. 17 desin, eksi 1 burada. Bir kere zaten sola gideceksin. 17 sola gittin mi 0'a gelirsin. Bir daha gittin mi eksi 1. 17 artı 1 kaç gittin? Sola 18. Cevap eksi 18. Evet, güzel bir bilgi sorusu. En küçük iki basamaklı tam sayının toplama işlemine göre tersi. Bunu hemen bulalım. Yalnız burada şurada dikkatli olalım. Burada pozitif veya negatif demiyor. Tam sayı dediğine göre, en küçük istediğine göre negatifleri düşünmek zorundasın. Çünkü pozitifler daima negatiflerden büyüktür. En küçük iki basamaklı tam sayı, yani negatifleri düşünürsen kimdir? Eksi 99. Zaten 100 oldu mu 3 basamaklı oluyor. Bunun toplamaya göre tersi kimdir? Eksi 99'un toplamaya göre tersi ters işaretisiydi, yani artı 99. Sadece 99 da diyebilirsiniz. Demek ki neymiş? Burada tam sayı dediği için negatifleri düşünmek zorundaydık. Negatifleri almak zorundasın çünkü küçük istiyor. En küçük pozitif tam sayının toplamının toplama işlemine göre tersi. En küçük pozitif tam sayı, pozitif tam sayılar kimden başlar? Birden. Bu ikisinin toplarsan 99 artı 1 kaç yapar? 100. 100'ün toplamaya göre tersi kimdir? Eksi 100. Bitti.
Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde 4 sayısının solunda ve sağında A ve B olmak üzere iki sayı işaretleniyor. 4 sayısının solundaki sayıya uzaklığı sağındakine uzaklığının 3 misli, 3 katı. Hemen yazalım. Zaten çizerek de anlatmış. 4 sayısının solunda kim var? A. Sağında kim var? B. Ben biliyorum ki sol taraf negatifler azalır. Sağ taraf pozitifler artar. Şimdi solundaki sayıya uzaklığı sağındaki sayının uzaklığının 3 katıysa hemen şu küçük sağ küçük demektir. Zaten çizerek vermiş sana. 3 katı ise bu kaç kattır? 3 kat. Toplayalım çünkü toplam uzaklığını vermiş. A ve B sayıları arasındaki uzaklık 20 birim olduğuna göre A artı B'yi bulunuz. 3 kat artı 1 kat eşittir 4 kat. Bu aynı zamanda ne? 20 birim. Size daha evvel de söylemiştik. Böyle durumlarda hep bir taneyi küçük olanı bulmak önemlidir. Çünkü bir yere gittiğinde de para ödeyeceksin mesela. Bir tanesini, bir kilosunun fiyatını bilmeden herhangi bir şey alamıyorsun. Paranı denkleştiremiyorsun. Ona göre parayla gidiyorsun. Bunda da bir tane bulmalıyız. 4 tanesi 20 ise bir taneyi bulmak için 20 bölü 4. 5 birim. Yani bu direkt kim olmuş oldu? Bizim şu katımız. 5 birim. O zaman 5 kere 3, 3 misliymiş. Burası kaç birim uzaklıkta? 15 birim. Hemen B'yi bulalım. Madem B sağda, 4'ü sağı biz neyle gösteriyorduk? Pozitif. 4'ün 5 sağında 4 artı 5 B kaçtır? 9. Hemen A'yı bulalım. Madem A solda, sol eksidir. 4 eksi 15. 15 birimde. 4'ten 15 küçük bir sayıdan kendinden daha büyük bir sayı çıkarırken işlem eksiyle başlar. 15'ten 4 çıkar. Eksi 11. 4'ün 15 solunda kim varmış? Eksi 11. Bu da kimdir? A. A artı B'yi buluyorum. A kimmiş? Eksi 11. B kimmiş? 9. 11 lira borcumun 9'unu ödedim. 2 lira borçluyum. Ya da 11 tane eksi var, 9 tane artı var. Eksiler fazla. 11 9'dan kaç fazla? 2. Ya da eksi 11'in 9 sağında sayı doğrusu çizip bakarsanız eksi 2'yi görürsünüz. Cevap eksi 2. Evet, sınırları zorlayan denememizin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde kare işlemi tanımlanıyor. A işlem B, A üzeri B eksi 1, A artı B tekse B üzeri A artı 1, A artı B çiftse. Muhtemelen burada farklı bir soru olduğu için şaşırmış olabilirsiniz. Şöyle yapacaksınız. İlk önce nereden başlarız biz? Parantez. Hemen 3 işlem kare ne demek? 2 ne demekmiş? Yani 3 kare 2 ne demekmiş? Bakıyoruz. Diyor ki burada A artı B, yani bu kim? A. Bu kim? B. A artı B tekse 3 ile 2 topla 5. 5 tek mi? Tek. O zaman şu işlemi yapacaksın. Yani A üzeri B eksi 1 yapacaksın. A kim? 3. B kim? 2. A üzeri B eksi 1'miş. 3'ün 3 kere 3 9. 9 eksi 1 8. O zaman bizim parantezin içerisinde neymiş? 8. Sonra devam ediyorum. 2 kare 8. Hemen şuna bakıyorum. A 2, B 8 yazıyorum. 2 artı 8 kaç ediyor? 10. 10 nasıl sayı? Çift. Eğer çiftse şu işlemi uygulayacakmışım. Hemen yapıyorum. B üzeri A artı 1 yapacakmışım. B üssü A artı 1. B dediğim kişi kimdi? 8. A dediğim kişi kimdi? 2. Artı 1. 8 kere 8 64. 64 artı 1 65. Cevabımız 65.